Fazla vaktim yok. Diyeceğimi deyip gideceğim.
Bu ne demek şimdi Reyyan?
Benim sana daha kaç kere demem gerekiyor benden, ailemden uzak dur diye.
Reyyan.
Sen ne hakla annemi getiriyorsun buraya? Hem de hamile haliyle.
Reyyan. Tamam, anneni getirmek belki bencillikti.
Belki öyle mi? Ya bebeğe bir şey olsaydı? Ya yolda hastaneye ihtiyaç duysaydı ne yapacaktın o zaman?
Reyyan sen ne diyorsun?
Anla artık diyorum. Biz boşandık. Ben seni o mahkemede boşadım. Bitti.
Bitti. Son sözün bu mu? Boşandık yani, öyle mi?
Evet bu. Şimdi git. Bir daha da sakın gelme buraya.
Yolları ayırıyorsun ve bir şans bile vermiyorsun bana. Bunu mu demek istiyorsun?
Bizim yolumuz da annenle babanın öldüğü gece ayrılmış bir an. Bak değiştirebiliyor muyuz kaderi? Yok. Sırf biz mutlu olacağız diye. Ben etrafımdakilerin, ailemin çile çekmesine daha fazla müsaade etmem. Senle ben diye bir şey yok artık.
Peki neden mahkemede söylemedin bunları? He? Neden orada sadece geçimsizlik dedin? Neden bunları söylemek için şimdi bekledin Reyyan?
Nerede o? Ha? Nerede o Miran soysuz?
Miran amca.
Ha, yani şimdi seni yan sokakta beklemiyor öyle mi kızım?
Miran burada mıydı kızım? Söyle! Bak ya doğruyu söylersin ya da gider kendi gözlerimle görürüm. Eğer yalan konuşuyorsan o soysuzu gördüğüm yerde öldürürüm Reyyan. Şimdi de bana. Miran'ı mı görmeye gidiyordun?
Cevap ver Reyyan! Neden?
Anlarsın sandım. Senden boşanmış, seni istemeyen birinin peşinden gelmezsin artık dedim. Anladın mı? Hı? Bittiğini anladın mı artık? Bir daha gelmeyeceksin buraya. Görmeyeceğim seni Miran.
Anladım. Reyyan Hanım, anladım. Ne diyorsan öyle olsun. Peki.
Şimdi inandın mı amca? Ailemi korumak için yapıyorum derken doğru söylediğimi anladın mı? Benim sırrım yok. Siz benimle uğraşacağınıza asıl sırrı olanlarla uğraşın.
Bir dakika, bir dakika. Ne demek oluyor şimdi bu?
Onu bana değil, dedeme soracaksın.
Ben ne soracakmışım dedene?
Mesela o geceyi, biz şu an ne yaşıyorsak o gece yüzünden yaşıyoruz, benim yüzümden değil. Hadi babam hatırlamıyor. Ya dedem? Sahiden söylediği gibi her şey olup bittikten sonra mı gitti oraya?
Reyyan, sen dedeni neyle suçladığının farkında mısın kızım?
Ben onu suçlamıyorum. Ama bir sırrı var diyorum.
Bendim. Mehmet Aslan Bey'i ben vurdum.
Bak, kimsenin sırrı mırrı yok. Bu saçma fikirler kim sokuyor senin aklına, Miran mı?
Miran'ın bir şeyden haberi yok amca. Ama benim var. Gerçek neyse, ucu kime dokunuyorsa dokunsun ben onu bulacağım.
Demek Cihan'dı. Bunları söylemen için seni zorlayan Cihan'dı. O sırrı bilen tek bir kişi var Reyyan. O da hepimize yalan söylüyor. Ama izin vermeyeceğim.